Tivibu Spor YouTube kanalından herkese merhaba. Volkan Demir'le birlikte her hafta olduğu gibi Fenerbahçe gündemini konuşacağız. Abi hoş geldin öncelikle.
Merhabalar, hoş bulduk.
Farklı bir galibiyet aldı Fenerbahçe Brann maçından sonra 4-0 ve sanırım maç başlangıcı anlamında da farklı bir Fenerbahçe izledik bu sefer.
Çok farklı bir Fenerbahçe izledik. Bence maç önü Tedesco'nun flash röportajda söyledikleriyle başlayan bir ön alan baskısı diyeceğim. Fenerbahçe'yi gerçekten sahada da Tedesco'nun anlattığı gibi gördük. Bütün futbolcularım ateş ediyor. Bütün futbolcularım alev almış durumda dedi. Hakikaten aşağı yukarı bireysel performansları tek tek değerlendirdiğinde de kötü futbolcu ya da vasat kalan futbolcu yoktu Fenerbahçe'de Konyaspor karşısında. 45 dakikalık çok güzel bir futbol. İkinci 45 dakika biraz da tabii devam eden, her ne kadar yılbaşına gelmiş olsak da devam eden lig süreci ve sonrasında bir Beşiktaş maçı var. Biraz orada hem futbolcu kendini korumaya alıyor hem de teknik direktörler de çok öyle eforu 90 dakikaya yaymak istemiyorlar. Oyuncuları bitirmek istemiyorlar. 45 dakika yetti. Öne çıkaracak tabii ki Talisca'yı söylememiz lazım herhalde bu maçlık ve hatta senin de bahsettiğin Brann Bergen maçı. Orada 3 gol, burada 2 gol. İnanılmaz yani atılan 8 golün 5'inde var olması Talisca'nın çok değerli. Hep şey yorumları yapılıyor. Talisca işte sözleşme yaklaştı, Talisca oynamaya başladı. Aslında Talisca'nın geçen sezonda işte bir Alanya deplasmanı var, bir Trabzon maçı var. Yani maçı yok değil. Ama ben yoğunluğun biraz düşük olduğunu düşünüyorum. Yani daha yoğun bir Talisca performansı görmemiz gerekirdi. Örnek, bir büyük maçta Talisca'dan bahsedebiliyor muyuz? Trabzon maçını ayırıyorum orada. Bence büyük maçlarda çok ön plana çıkmadı. Kaybolduğu çok fazla maç oldu. En-Nesyri ile yan yana oynadığında etkisinin azaldığını kabul ediyorum. Oralarda işte biraz daha orta saha özelliklerini ön plana çıkarmasını beklerdim. Ama bu tip maçları da yakaladı mı çok rahat skor yapıyor. Yani Allah vergisi yetenekleri var. Hani uzaktan şutla da sınırlı değil. İşte Brann maçında attığı gollere bakıyorsun. 3 tane 3 tane santrfor gol attı.
Farklı farklı goller.
Yani aslında hani bir 10 numara gibi konumluyoruz ya biz Talisca'yı Beşiktaş döneminden dolayı kafamızda. Ama 3 tane santrfor golü attı orada.
En-Nesyri'den beklenenleri yapıyor.
Aynen öyle. Burada da çok klas 2 tane. Biri penaltı, biri uzaktan muhteşem bir gol. Her repertuardan birer gol sundu diyelim. İyi performans ama yani zorluk derecesi maçları düştükçe Talisca'nın gol sayısının arttığını dikkat çekelim. Yani bu noktada biraz daha Mücadele dozu yüksek maçlarda da Talisca'yı görmemiz hepimiz adına, yani Fenerbahçe adına çok daha sevindirici olur diye tahmin ediyorum. Çünkü aldığı paralar az buz paralar değil. Yani yıllık 10-12 milyon euro gibi bir sözleşmeden bahsediyoruz. Talisca o paranın hakkını henüz halen daha bence vermiş değil. Bunun devamının gelmesi lazım. Sezonun ikinci yarısı çok daha kritik. Fenerbahçe halen şampiyonluk potasında. Ve buralarda belirleyici oyuncular elbette Asensio olacak, elbette Talisca olacak. Kerem aynı şekilde. Bu tip oyuncuların performansının artması lazım.
Talisca ile ilgili katılır mısın bilmiyorum. Bu maçta belki rakiple de orantılı olabilir. Daha az düştü. Genelde kendini çabuk bırakıyordu. Biraz daha diri kaldı. Topla çıkışlarda, ikili mücadelede daha çok ayakta kaldı gibi gördüm ben sanki.
Biraz da herhalde artık hakemler vermiyor zaten, boşuna kendimi bırakmayayım da demiş olabilir. O yakışmıyor o. Yani hiçbir futbolcu için tasvip etmiyoruz. Çok kolay bırakıyordu sezon başında kendini. Bu arada hakkını yemeyeyim. Belki biraz da güçsüzlükten de olabilir. Belki şu an fiziksel olarak daha iyi durumda olabilir.
Biraz da ondan sordum. Acaba güçleniyor mu diye.
Belki de öyledir. Onu tam bilemiyoruz ama ayakta kalan Talisca tabii ki tercihimiz. Ve yani takımın da genel olarak bilmiyorum sen nasıl gözlemledin? Fiziksel olarak Fred de dahil olmak üzere çok böyle eleştirdiğimiz oyuncular.
Mert Müldür hatta.
Mert aynen öyle, daha agresif, daha öne giden, daha gitme cesareti olan diyeyim oyuncular gözlemliyoruz. Bu da yani teknik adama yorulabilir. Yani fiziksel olarak bugün Fenerbahçe gerçekten bence çok iyi durumda. Çok rahat çıkardı iki maçı da. Ha, Brann maçında tabii daha az zorlandı. Bir kişi eksik olması dolayısıyla çok yıpratıcı bir Avrupa maçı oynamadı Fenerbahçe. Onu da belirtelim. Ama devamında Konyaspor'da da çok güzel bir ön alan baskısıyla başlayıp 45 dakikada işi bitirmek Fenerbahçe'lerin hayali zaten. Bu tip maçlarda zorlanmamaları lazım. Bu tip böyle kadroların. Şu detayı da atlamadan geçmek istemiyorum. Ederson bu maçta mesela hiç konuşulmadı değil mi? Ya da bir tane uzun pası var sağ tarafa. O konuşuldu. Ama ben iddia ediyorum bugün kalede Livakovic olsaydı bu maç 3-0'dan 3-2'ye gelirdi.
Ederson kolay gösteriyor değil mi?
Kolay gösteriyor işte. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kaleci farkı abi. Yani Livakovic'in kalede olduğu maçta belki Fenerbahçe sonlara doğru 3-2'nin sancısını çekecekti. Ama Ederson onu yaşatmadı Fenerbahçe'ye. Çok önemli kurtarışlar yaptı. Çok güzel kurtarışlar yaptı. Bu maçı kimse Ederson'la hatırlamayacak ama Livakovic olsaydı bu maçı Livakovic'le hatırlayabilirdi insanlar.
Hatırlayabilir.
3-0'a rağmen söylüyorum. O da kaliteli kalecinin, büyük kalecinin ne anlama geldiğini bize bir kez daha gösteriyor.
Gösteriyor. Abi şimdi biraz da transferleri soracağım sana. Archie Brown da sakatlandı. 2 ay olmayacağı konuşuluyor.
Evet.
Hoş, Afrika Kupası var, biraz ara var olacak ama işte sol bek transferi belki şimdi tekrar düşünülür mü? Bir forvet konuşuluyor, Sörloth konuşuluyor. Sende nasıl bilgiler var onlara abi?
Hızlı özetleyeyim. Yani Şu anda çünkü çok belirli bir durum yok. Fenerbahçe'ye bir para gelecek Ocak ayında biliyorsun.
Hı hı.
Ataşehir salonun yanındaki arazi, Kayışdağ arazisi 200 milyon euro civarında bir nakit girişi olacak. Tabii bunun bir kısmı Bankalar Birliği'nde kullanılacak. Yanlış bilmiyorsam 80-85 milyon euro gibi bir kısım oraya gidecek. O'dan çıkıldığında bloke olan parayı da kullanabilecek noktaya gelecek Fenerbahçe. Böyle detaylar da var. Ancak ve ancak şunu ifade edelim. Transferde şu anda yol haritası biraz piyasadaki gelişmelere bağlı. Şimdi net bir santrfor arayışı var. Net bir sağ kanat arayışı var. Net bir orta saha arayışı var. Senin ifade ettiğin gibi bence Archie Brown'un sakatlığının ardından bir sol bek arayışı da olabilir. Yalnız bunları konuşurken şunu da ifade etmemiz lazım. 14 tane yabancı yazabiliyorsunuz kadroya. Yusuf En-Nesyri gidecek mi? Efendim Nene diğer tarafa alınacak.
Szymański belki.
Nene kadroda kalırsa kontenjan nasıl olacak? Nasıl azalacak? Archie Brown 2 ay deniyor. 2 ay sakatlandı diye oyuncuyu sezon sonuna kadar lig kadrosunun dışında mı bırakacaksın? Gibi birçok soru işareti var. Szymański'nin de senin de söylediğin gibi ayrılık durumu, Becao'nun ayrılık durumu.
Becao.
Böyle bir sürü soru işareti var. Şu anda Tedesco'nun net istediğini, net sağ kanat istediğini söyleyeyim. Yani Tedesco'nun yaptığı toplantıda, Sayın Başkan'la yaptığı toplantı ifadesi sağ kanatta birebir oynayabilen, yani ben onu birebir bıraktığımda rakibini ekarte edebilecek bir oyuncu. Nene ile Kerem'i daha önceki videolarda da anlattık. Birbirine benzer oyuncular olarak görüyor. Yani o aslında birbirinin muadili. Kerem çıkar, Nene girer. Veya Nene ile Avrupa'da Nene ile başlarım, ligde Kerem'i oynatırım. Kerem'i dinlendiririm, Nene'yi oynatırım gibi
Verkaç oyuncusu demişti sanki onlara öyle bir.
çizgi oyuncusu. Onlar çizgiye açılır, takıma genişliği verir ve takım hücum eder gibi bir ifade kullanmıştı. Ancak ve ancak birebirde de teşbihte hata olmaz. Leroy Sané gibi skor katkısı da yapabilen, gol hem hazırlayan hem skor bitiren bir oyuncu olması lazım tartışmasız. Ben de Tedesco'nun tespitine %100 katılıyorum. Ancak ve ancak santrfor konusunda da çok netim. Yani En-Nesyri zaten Galatasaray maçı sonrasında artık tamamen bağları koparmış durumda biliyorsun. Tribünlerde yuhalanmıştı. Ben En-Nesyri'nin artık Fenerbahçe'de bir şekilde ayrılacağını düşünüyorum. Nasıl olur bilmiyorum. İşte bonservis mi verirler, efendim kiralık mı bilmiyorum ama bir şekilde ayrılacağını düşünüyorum ve oraya mutlak bir takviye gelecek. Sörloth konusu ya benim duyduğum kadarıyla öyle kolay bir transfer değil. Evet, başkanın çok ciddi bir isteği var Sörloth konusunda. Gelirse takıma çok büyük fayda sağlayacağını da düşünüyor. Ben de katılıyorum, yine bu görüşe de katılıyorum. Ancak ve ancak Yani Atletico Madrid, şimdi iki tane konu var. Bir, Sörloth'a 30 milyon euro, 30'un üzerinde para verdi. Tamam mı? Ve 1,5 yıl önce verdi daha. İki, Julian Alvarez var, Arjantinli. Bir de Raspadori var. Şeyden aldıkları, İtalya'dan aldıkları. Şimdi Raspadori biraz rotasyonda geri düştü. Yani Raspadori orada çok isteneni veremedi şu an itibariyle. O yüzden de Sörloth vazgeçilmiş bir oyuncu değil. Şimdi öyle anlatılıyor bize. Mesela Osimhen, Galatasaray Osimhen fırsatı denildi ya. Osimhen Napoli'nin vazgeçtiği bir oyuncuydu. Çok iyi oyuncu, muhteşem oyuncu ama Napoli'nin vazgeçtiği bir oyuncuydu. Şimdi Sörloth öyle değil. Son Şampiyonlar Ligi maçı bir gol bir asist.
Tabii hali hazırda atıyor.
Sörloth. Hala hazırda gol atmaya devam ediyor Sörloth. Senin de ifade ettiğin gibi. Ve kolay değil. Ve görüntü başkanın çok isteğine rağmen ben çok ihtimal vermiyorum, açık söyleyeyim. Yani bu arada Sörloth da Türkiye'ye dönmeyi, yani Türkiye'de tekrar oynamayı çok isteyen bir futbolcu da değil. Onu da belirtelim. Hatırla. Crystal Palace'tan kesin olarak ayrılacaktı. Türkiye'yi sonuna kadar bekletti ve en son finalde Real Sociedad'a gitti. Yani şu anda Atletico Madrid görmüş oyuncu orayı bırakıp Türkiye'ye gelir mi? Ben burada yorumu izleyiciye bırakayım.
Burada hep iddialar şeydi tabii, yani Sörloth Atletico Madrid'de oynayamıyor. Dünya Kupası için milli takıma yani sürekli oynayabileceği bir, ama öyle bir durum yok, evet.
Ama öyle bir durum yok işte. Öyle bir durum yok. Yani gözden çıkarılmış. Mesela Asensio, Skriniar kadro dışıydı bunlar Paris Saint-Germain'de. O yüzden öyle ya da böyle olacaktı transferleri ki Asensio sonlara doğru oldu biliyorsun. Ancak ve ancak Sörloth böyle bir oyuncu değil. Son Şampiyonlar Ligi maçı 11 oynadı. Ve oynattığı bir oyuncuyu 30 milyon euro, 1,5 yıl önce 30 milyon euro'nun üzerinde para ödediği bir oyuncuyu Atletico Madrid'den öyle kolay kolay çıkaramazsın.
Hem de devre arasında.
Ben bunları anlatınca biraz böyle tepki de oluyor olumsuz konuştuğum için ama işin gerçeği bu. Yani transfer piyasasını bilen herkes gerçeğin bu olduğunu bilir. Ha, Saadettin Bey daha hiç görmedik transfer dönemindeki maharetlerini diyelim. Hiç belli olmaz. Belki de şapkadan tavşanı çıkartır. Sörloth'u İstanbul'a indirir. O zaman da çıkarız. Saadettin Bey'in başarısını överiz. Açık ve net söylemek gerekirse. Ama dediğim gibi şu anki transfer piyasası şartları itibariyle ben zor bir transfer olarak görüyorum.
Abi teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
Görüşürüz.